Ben Sibel Sarı, kırk yaşındayım, altı çocuk annesiyim. İşletmem temizlik üzerine, oto yıkama, halı yıkama, dış cephe hepsi var. Ben bu işi dört senedir yapıyorum. Daha önce de ev hanımlığı yapıyordum. Ev hanımlığının yanı sıra evde ama ineğim, danam, kuzum, koyunum, kazım her şeyim vardı. Hayvancılık üzerine çok güzel severek yapıyordum. İnsanları sevdiğim kadar hayvanları da seviyordum. Bayanın yapabileceği bir iş araştırıyordum. Temizlik sektörüne girdim. Ondan oto yıkamaya yöneldim. O da çünkü gerçekten temizliğe ihtiyaç olan bir bölüm diye düşündüm. Ekibimizin tamamı bayanlardan oluşuyor. Ee, bayanlarımız birbirlerine güvendikleri için şoför bayan, patron bayan, yıkayan bayan. Yani herkes rahat ve özgüveni yükseliyor. Kadınlar detaya iniyor yani ince temizlikler, teferruat, e, makyaj bölümü derler ya bayanlarda. O bölümleri hiç kaçırmıyorlar. Bu işe başlamanın öncelikle sebebi çocuklarım. Her anne gibi herkes çocuklar için bir şeyler yapmak ister. Ben altı çocuk annesiyim. Çocuklarım okul kazanmışlar. Ben çocuklarımla gurur duyuyorum. Yapamazsın, edemezsin diye tabii bazı tepkiler aldım. Sonradan da belli bir şeyleri gördükten sonra artık senden milletvekili bile olur diye bana makaraya <laughs> sarıyor. Kadınlar yolda giderken bile aa seninle gurur duyuyoruz diyorlar. Yoldan gidiyorlar bana böyle yolda. Seninle gurur duyuyoruz. Yani kendilerinden birinin böyle bir iş yaptığı için çok hoşlarına gidiyor. Bazen gülüyorum. Ee, sadece kalp kirliliğiyle çözüm bulamadım diye. <laughs> Diğerlerinin hepsini yapabiliyorum. Kadınlarımız isteklerini kırmasınlar. Bir şey denemeden olur ya da olmazı bilemezler. Bu işi yapabilmek gerçekten mangal gibi yürek ister insana. Delikanlı olacaksın, sözün arkasında olacaksın. Korkmayacaksın ya, olacak bir şeyin önüne duramazsın.
Şu koca dünyada hiç kolay değil kadın olmak, her atan kalbin yükünü taşıyıp değer katmak. Besleyip büyütsün, üşürsen üstünü örtsün, dokunduğu her şey güzelliğe dönüşsün.